Deniz Gezmiş bir mücadele insanıydı. O yaşta bir insan Türkiye'nin bağımsızlığını savunmak için, Türkiye'nin bağımsızlığını teminat altına almak için çıktı, bir mücadele verdi.
Bunların içinde olan delikanlılardan bir tanesi Deniz Gezmiş. Allah rahmetini bol eylesin. İdama gidiyor. Kararı verilmiş. İdama gidiyor. Dediler ya idama gidiyorsun, biraz sonra öleceksin. Korkmuyor musun? Biz onu Kerbela'da bıraktık.
Deniz Gezmiş'le birlikte olmak aslında Kerbela'da Hazreti Hüseyin'le birlikte olmak. Deniz Gezmiş bir bağımsızlığın, bir mücadelenin en büyük emsallerinden bir tanesidir.
Terörist dediler, onu çok ağladı. Yemin ederim ki şehit.